Aldığın en kötü hediye neydi?
Çorap.
Nedir o şey ki sürekli konuşur ama yorulmaz?
Çocukluğunda en çok sevdiğin iki çizgi film söyler misin?
Biri Heidi, biri de ne olabilir? Bir düşünüyorum. Pepe.
Gumball sevmiyor muydun?
Gumball sevmiyordum. <laughs> Çünkü izlemedim.
Ben Gumball'ı çok seviyordum. O kadar.
Ya şöyle, ben Heidi'yi çok seviyordum çünkü Heidi doğaldı. Dağları anlatıyordu, içtendi. Ve ayrıca oradaki iki çocuğun sevgisini, bağını anlatıyordu ve yani özellikle samimi olması hoşuma gidiyordu. Onun dışında Pepe de zaten çocukluk yani bebeklik filmim. Onun dışında öyle bir şey yok özellikle. Teşekkür ederim.
Nedir o şey ki tam gözümüzün önünde olmasına rağmen görmeyiz?
Sigara içiyor musun ve zararlı hakkında bilgi sahibi misin? Burada kendine yakında bırakacağına söz verebilir misin?
Zaten bırakmaya çalışıyorum ve kullanıyorum. Söz verebilirim onun için.
Çocukken kardeşinle kavga eder miydin?
Ablamla çok kavga ederdim. Kafasına kavanoz falan fırlatıyordum yani.
Eğer çok paran olsaydı ne alırdın?
Çok param olsaydı muhtemelen çizgi roman, manga koleksiyonu yapardım. O kadar otaku değilim ama yapardım.
Hangi sayıyı en çok seversin?
51. Nedeni de bir metod oldu aslında. Ben de 51 sayısını görünce hep güzel bir şey olacağını hayal ediyorum o yüzden.
Mesleğinin kötü yönlerini sayar mısın?
Ben mesleğimi isteyerek yapıyorum. Zaten çocukluk hayalimdi avukat olmak, hukuk okumak. Bu konu hakkında şöyle iki tane yorum yapacağım. Şimdi ilki biz ceza davaları alıyoruz ve ceza davalarında müvekkilin ailesiyle de normal olarak iletişime geçiyoruz ve bir soruyu bir müvekkilin ailesinden 10 kişi arayıp soruyor aynı soruyu. Kardeşi arıyor, babası arıyor, annesi arıyor, eşi arıyor, çoluğu arıyor, çocuğu arıyor. Ve bizim özel hayatımız yok gibi bir şey. Bazen hafta sonlarımız, bazen gecelerimiz bile müvekkilin ailelerine açıklama yapmakla, telefonda konuşmakla gidebiliyor. Bu bir tanesi. Diğeri de şöyle, aile içinde işte ya benim şöyle bir olayım vardı, şunu yapsak nasıl olur dendiğinde normalde bizim bundan ücret almamız gerekiyor. Çünkü biz hukuki danışmanlıkla aynı zamanda o soruya cevap verdiğimizde bu hukuki danışmanlığı yapmış oluyoruz ama aileye bunu yapamıyoruz ve bu maalesef sömürülebiliyor. Bu da beni rahatsız eden şeylerden bir şey ve bu tüm meslektaşlarım adına dile getirdiğim bir şey. Kişisel olarak algılanmasın.
Hava.
Doğru.
Radyo.